şimdi bak Arka gördün mü? Şişe yapıyorduk. Şişe koyduk. Evet arkadaşlar. E, <laughs> i̇şte abi bizim küçük <laughs> dünya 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 bir dana. bak, müziğe <laughs> bak vizie bak. Adam bunun için 10 dakikalık video çekmiş ama. İnsanlar. Bak bak <laughs> bak. <laughs> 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 Oğlum bir de böyle biz 10 bisiklet 15 bisiklet cadde bostan içinden geçiyorduk ama ne koyayım sokaktan <laughs> diye, çok eğlenceli. Biz bir de mantar tabancası alıyorduk abi. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün e, eskiden herkesin yaptığı, hepimizin yaptığı biliyorsunuz. Ulan eskiden ne? Kaç yaşındasın sen? Şişe yapıyorduk. Gerçi şişe ne alakası var lan? Çocukken o da yapmıştır Hı. yani. Efsane böyle bir aile. Her türlü yer. Sorun kardeş biz yirmi. Bekle şimdi. Şimdi şuraya, şuraya sakın. Bırak O pet aşınırdı böyle bir yerden evet, Bu arada bu çok zararlı bir şey lastik. Isim. evet evet. <gülüyor> Olmadı <laughs> da. <daha. gülüyor> Bir de o ağırlaştırıyor diye böyle evet, sürmeyi. Evet. aldım. Geri geri çünkü. Abi işte hayal gücünün etkisi abi yani gaza geliyorduk yani ben o mesela çok deli, gaza geliyordum. Deli gaza getiriyor bu arada. Tabii canım. Ondan sonra bu çıkartıyorsun tüm lastik dümdüz. Biz o dönemler işte <laughs> şey yapıyorduk bir de yapmayın tabi de. E, arabaların egzozlarına patates sokuyorduk. Onu <laughs> bana da yaptılar. Ben ne olduğunu bilmiyordum o, o çok abi. Büyük ben Çok götlük oğlum. O, o yapılmaz. Yani yapmayın. Ne Çocuklar. oluyor abi takınca? Oğlum araba boğuluyor. Çünkü arabanın bütün egzozunu tıkıyorsun. Adamın götü şoförün götünden çıkıyor şeyler bir noktadan sonra. İçine ne varsa tıkıştırıyorduk ama Eee şu an çok büyük suç, 12 yıla kadar hapse varmış. Biz egzoza su kol doldurmuştuk, su hortumunu alıp egzoza su basmıştık. Torpil atıyorduk. Ay o bayağı oldu. bu arada... Bu arada senin yaptığın bayağı yani. <laughs> <o>. Bildiğin suikast. <laughs> bir şey yapmamıştık, kaderim öyle bir şey yok. Hayalimde. <laughs> Dur bakayım. Torpil... ...şakaları. Torpil şakaları istemiyorum ya. Oha! klik beyti yedin abi yok lan bu baya torpil şakası bunlar <gülüyor> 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 <Hayat akıştı ama. gülüyor> kokusu çok güzel benim çok Ak, hoşuma gidiyordu kokusu anam ben çiçek mi? hocam aa ne lan? Bak. Aa, ben... bak bak şimdi <laughs> <laughs> <Göster> <laughs> Dur, dur dur Oraya atma abi Arkadaş patlayacak lan bu <gülüyor> <gülüyor> Ya şu saf korkunun tepkimesine hayranım ya Bakar mısın abi <laughs> Şaftı kaybettim <laughs> <laughs> Bunu, <laughs> Bunun üzerine ben kendi to e torpil videomu açacağım şimdi <laughs> Gecenin köründe Gecenin köründe Ataşehir'i ayaklandırdığımız o serserilik yaptığımız Bir bana bak bu yapılmaz ama ya. Yapılmaz. Bu şaka değil abi. Bu adamı kalpten götürür oğlum ya. Öldü baksana adam. bu çok iyi ya. Bak şimdi küfre bak. abi. Etti etti. Bak huzurlu huzurlu mangal yapıyor adamlar. Oha. Hmm. Ay ah. kötü yerde kulak <laughs> <laughs> Kulağa gitti. Ya lan baya kulağa mı çıktınız lan baya ses Biliyorum bir iknelik var dedim ama. Vur işte bir... Aa, Aa abi, çok bu çok iyi ya. Bu arada klasik. Bu evet. fena döver bu arada ya. Çakmak da lan füskürtüyor. çiftattı. Ye çiftattı. Ay çiftattı. Para Yapan kim? Suçlu nerede? Tekrar <laughs> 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 Oha lava attı amına koyayım. <laughs> adam dinamit Sig yaktı amına koyayım. Sigarayla yaktı beni. Kendini mi korktu? Kendini korktu. Bence rol yapıyor. <gülüyor> ya. rol yapıyor ya. Bu <Bunun> nasıl güzeli <laughs> böyle ardarda arda birkaç tane patlayınca Bak hayatta şu yaştaki bir kadına bu yapılmaz abi yapılmaz, yani. Yapılmaz. Harbiden evet, yapılmaz. Evet bu arada. Yani. Son nefesi zaten muhtemelen. Böyle yapmakla bir şey anlanmaz. <laughs> Gülmemeliydim pardon. <laughs> Yazık abi ya. Bu abi yazık günah. Gülüyor bir de. Aa bu Yine ara... aynı abi galiba. Yandı o. Götünün altına girdi bu arada. <laughs> bir beyaz kıyafet. <laughs> ha bunlar Oha. işte çok güzel bak. Saldırıyor sanıyorsun. White walking. <gülüyor> <gülüyor> Terlik şey değil mi ya? Adam dördü üç. değil mi bu? Ne bileyim oğlum böyle bir kamera açısı mı var ya ne yapmış bu? Sikir adamı sıkıyor. Sikir adamı Oğlum Oğlum yok. Karşılıklı atışırız da şimdi böyle tek Selim abi bak geçen de aynısı. Reklam mı yapacaksın sen bizi? Hadi lan kamerayı çektim. <laughs> dağloğruz, dağloğruz, dağloğruz. Atar yaptıktan sonra sen. Camdan atacaklar. Camdan atıyor bak camdan atıyor. Biz de yaptık çünkü. Bu çoğalttı o Şimdi dur bekle bak. Benim 10 yıl önceki videomu bulayım mı size. Abi milletin elinde yanıcı gelici alet varken nasıl abi. yapıyorlar ya? Bilmiyorum çok tehlikeli işte oğlum. Onu söylüyorum yani. Cahillik biraz. Ünlü havai fişek videosunu yoksa. Evet. Abi bu arada tehlikeli yani bizim mahallede var da elinde patlayan bir çocuk. Oğlum Evet ya, o var Yani. parmağın parmağın. Herkesin parman. mahallesinde Mert, o çocuk Mert vardır ya. bilir o gözünde patladı. Değil benim Mert? Gözün gözünde patladı. Bebe bir şeyim yok diyordu gözleri Voldemort gibiydi. <gülüyor> <Kukurumuz> <gülüyor> benim de gözüme çatapat patladı bu arada ama ben kıl payı kurtardım. Her mahallede bir tane patlamış. E de benim de yüzümde torpil tozları patladı. Kaşım maşım yandı, kirpiklerim A, yandı. Peki o torpili patlatmayıp da içindeki tozu hiç yaktın mı böyle? İşte onu diyorum öyle göte işte, geldim patlıyor. Zaten. çok Olur. tehlikeli bir şey yok. Dur bakayım. Lan o video kaldırılmış mı lan? Yok, yok artık. Ha yok, burada duruyor işte. <laughs> Başım bak. A Araba canısı mı tukal abi? Tam yolun üzerinde duruyor. Bu kaç? Üniversite ikinci sınıfın burada galiba. birinci sınıf yani. Evet. Ateş yeri ayağa kaldıracağız. Proje dönemi kafalar yanmış, puştuz. Dedik ki lan eğlenelim. Gece 3 proje yapıyoruz. 2008 mi? Ne zamansa işte hatırlamıyorum. Evet. Hadi abi. abi. Bizim de Roni diye bir arkadaşım var. Benim yakın arkadaşım. Dedi ki benim arabanın bagajında dedi torpiller var dedi. Gidin onlarla oynayın dedi abi. Biz de ne olduğunu bilmeden gittik Ataşehir'in merkezine. Ya bu, bu arada şu an biri yapsa kovalarım yemin ediyorum kovalarım. Gazamız mübarek olsun. Şey i̇şte gördüğünüz gibi tem. Bakın şimdi İstanbul nasıl ayağa kaldırılıyor. Ya iyi bok yiyorsun amına. Sen, sen arabayız aslında dur. Abi beraber patlatalım Tam büyüğü mü patlasın? Bence var ya. bir tane patlatalım kaçalım. Sonra bir tane daha patlatalım kaçalım. Polis de yok. Benim tipime bak amına. Oğlum bize şey, gece gece karakolluk olmuyor oğlum lan. Bir şey olmaz abi. Gel gel yürü. Hayır abi gel tırman. Bir şey olmaz amına koyayım. Düşüyorum. Gel gel gel. Al siktir taksi var burada. Bir şey olmaz ama gel. Bu arada ev, ev, gel evlerin abi. dibinde değiliz. gene açıktayız böyle boş alanda. Gel olarak. gel. Gel koy buraya. Koy abi. İşte gördüğünüz gibi binalar. Temot yolu. Hemen ateşe sapan oradayız. Bunu mu koyuyorsun? Bu havaya doğru mu uçuyor? <laughs> Bir dakika dur. Ben korunayım. Açık evet, adres göre, Göreceksiniz şimdi dur. Çok eski oğlum bu video diyorum sana. 2000... Kaç? Sekiz, altı falan da olabilir bilmiyorum. Kaç abi kaç. Bu ne lan? Allah senin belanı versin. <gülüyor> <gülüyor> Siz şu an göremiyor musunuz bunu şeyden? Yayından izliyoruz abi. Yayından izlemeyin dur ya. Bu şey değil mi? Volkan mı diyorlar? Ne diyorlardı buna? Havaya uçuyordu böyle oldu yerde dönüyor. Yok yok bu o değil. Şimdi bu o değil, de kanka bak oldu? şimdi bak. Bilmediğim bir, şeyi şimdi. <laughs> bilmediğim bir şey yakacağım şimdi. Sıfır sıfır bir vereceğim şimdi. çıktı. Koy abi. Nerede torba? Oooo. Kokuyu kes. <laughs> Adamın bakışı çok komikti oğlum. <laughs> evet evet hadi. Evet evet hadi. Polis gelirse ya hayır. Oğlum ne olacak? <laughs> <Oğlum, nolacak>? Çocuk stop <laughs> plan şey patlatır. Can Oğlum ne olacak? Çocuk şeyi patlatıyor. Burası sit alanı yani. Gel. <laughs> Bir dakika dur. Ağacın arkasında Bu Öyle mi diyorsun? Hazır mısın? Hazırım hazırım. gel gel gel. Oğlum ben düşen tut beni. Tukan elinde lan. Bitmiyor da. Bitmiyor, bitmiyor. Açalım kapıyı. Alarm hadi. <laughs> Anahtarı Oğlum orada ya. değil mi? Anahtar yok. Az An siktir. Dur lan. Oğlum nasıl açtın pek kapıyı? Oğlum sen şifreleri uçsak? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim hadi. <laughs> Anahtar yok. Oğlum şaka Aa. yapıyorsun. Hadi uç abi. Hadi. <laughs> Bir de Burak da Buley'in adı. Ben de söylersem tekrarlıyor çok korktuğu için bu arada yani. İleride bir de böyle şey var. Çakarlı bir araba var. Şurada gözüküyor mu? Polis polis korkusundan. Son 5 saniyedeki ağzını nasıl ağma senin <laughs> abi? Kork hadi. O korkunun ağzı. <laughs> Anahtarım Oğlum orada değil mi? <laughs> Anahtar <laughs> yok. An siktir. Dur lan. Oğlum nasıl açtın pek kapıyı? Oğlum tak şoförleri uçsun. Ananı sikiyim. Ananı sikiyim hadi. Bak bir de o zaman bunu madem nostaljiye gittik. Bu arada 2010'da paylaşmışım ama bu 2010'un videosu değil. 11 sene önce değil bu yani. Bu, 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 yüksek ihtimal bir sene sonra falan paylaşmışımdır bunu. Öyle tahmin ediyorum. Bir de arkadaşı korkuttuğumuz videolardan biri. Şu, <laughs> bu çok iyi. Bu bizim yaptığımız kostüm. Üniversitenin yeni ikinci yılında falan. Maskeyi ben yaptım. <laughs> Ronnie ile birlikte yaptık. Screaming kostümü bu. Tamam mı? O az önce benimle birlikte patlattığım var ya o yanımda duran arkadaşımı korkutacağız burada da bura. Bu Ağolu'nun böyle o zaman yeni yaptığı Resistance'lar eksi üç eksi dört otoparkları böyle bir gergin oluyordun. Işıkları falan sen yürüdükçe açılıyor. Kız arkadaşına gitmişti Burak. Dönüşünde de biz planımızı yaptık. Bu kostümü hazırladık. Saklanıp korkutacağız. Bak gecenin üçü. <laughs> Görünüyor mu sizde? Gez evet, <laughs> O gerginlik nefesliyesi bak. <laughs> Victim Burak. Görüntüyü göreceksiniz bekleyin şimdi. Şimdi ben hiç bak değil. Vay bekleyin. Aa şu an güzel ışık, edeyim, ışıklar, ışıklar yakılmadı. Heh dur. Bekledik orada bayağı bir 10 dakika 5 dakika bir şey bekledik. Geliyor. O kadar beklememişiz. Bak şimdi slow motion izle bir de. <laughs> Bak göbeğini falan açıyor. <laughs> O zamanlar bu tarz şeylere verilen tepki de şu anki zamandaki ee, tepki aynı ya, olmaz yani. Bu o zaman bunlar önemliydi. Bu videolar tabii eski olduğu için 11 sene 12 sene önce böyle YouTube kanalım var şaka yapayım trolleyim. İşte kurgu murgu yok dümdüz manuel yani aklımıza. Bak o zamanlar bunları YouTube'a falan çekseymişiz ki o zaman YouTuber falan çok yoktu diye biliyorum. Tutarmış yani bunlar. Bizim aklımız sürekli bunlara e şey çalışıyordu. Yani Ronnie ile sürekli piçlik yapıyorduk. Arkadaşlar izleyici sayısını falan yazmayın. Bak banlıyorlar. Sonra neden banlandık demeyin. Gözünüzü seveyim. İlk bir time out atın, sonra banlayın o zaman. Yeni gelen adam yaz hala yazıyorlar ya. Allah akıl fikir versin. Vallahi ne diyeyim. Şu an yapsam mesela abi bunu. Şu an böyle kuru, bir tepki kuru, alamazsın kuru yani. Bilmem ne derler. Ee, abi söylüyorsun da işte ifade etmiyor ki. Bak sonda da Burak'ın gözünden o yaptığımız kostümün Nasıl gözüktüğünü göster. Hızdan ne Bu ne Baksana çocuğun haline bak. Error <laughs> vermiş gözüm özü. Garip bir <laughs> şey. <şok. gülüyor> Çıkışı böyle yani. O böyle gördü anladın mı? Korkunç o, ha. Bak orada hiç böyle... Allah'a emanet gecenin içinde yürüyorsun karanlıkta zaten bir gerginlik olur ya içinde. Karşında bu çıkıyor bir anda. Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Video edit falan yapmışım ya. Hayır, Burak abi ne yapıyor? O iş adamı oldu. <gülüyor> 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 o iş adamı oldu biz hala takılıyoruz üzerine. <laughs> Güzeldi ya valla. Diyorum yani ya tadını çıkartın diye böyle çıkartıyorduk biz de. Yorum var mı abi videoda? Yorum vardır. Ataşehir'in. <laughs> Dur bekle. Ataşehir'in tam tem yolun üzerindeyiz. Yorumla 13 tane yorum var. Babam yapmış. Sizin yatacak yeriniz yok ulan manyaklar. <gülüyor> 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 Çok iyi Tuğkan süper. Süpersin Tukan, Efsane. Aa. Ee, ay yazık hmm. be. Bule'nin olayı bu kadar olgunlukla karşılaması iyi olmuş. Bak tam toksik Ayşenaz. <laughs> <laughs> Tabii canım başkası olsa böyle yapmaz diye cevap vermiş. O zamanlar kibar ve tahammülü yüksek bir adamken. <laughs> Esin çok iyi yazmış. İrem ha diye gülmüş. Bu kadar. Zaten 13 like'ı var. <laughs> 13 tane yorum var. <laughs> 13 tane de yorum var. Babam yine müdahale. Başka bakayım burada. Bu Amerika'daki açık arttırma niye var ya? Bu açık arttırmada 24 dolara çift kapaklı buzdolabı almıştım. Çift kapaklı 24 dolara tertemiz buzdolabı almıştık. İnanılmaz abi San Diego'daki açık arttırmalar. Bak kafayı yersiniz. Giriyorsun böyle. Kategori kategori ayırmışlar. Mutfak bölümü, yok işte bahçe bölümü, yok elektronik bölümü, şu bölümü, bölümü geziyorsun böyle. Sıra sıra oradaki elebaşı kimse yöneten. <laughs> ne dedi de anlaşılmıyor. <laughs> Elini kaldırıyorsun. 20 dolar mı dedi, 50 dolar mı dedi. Ve de insanlar aç değil ya. Böyle tatlı tatlı giriyor. Lazımsa kaldırıyor, değilse iptal ediyor. Biz Kamil abiyle buraya bir giriyorduk amına Dükkanı yapıp çıkıyorduk 3000 dolara, 5000 dolara. Sonra Kamil abi gidiyordu 3 bin 4 bin dolara yaptı. Restoranı Amerikalı'nın birine 25 bin dolara 30 bin dolara okutuyordu. Sonra da 3 gün 5 gün yiyordu parayı yani. Tabi temiz dealer's life. İnanılmaz ucuz şeyler var ya. Yani kafayı yersiniz hepsi çok güzel. Yemek takımı alıyorsun 30 dolara böyle. İhtiyacı yok adamın girmiyor ona. O depo mepo savaşları var ya izlediğiniz mi Onların hepsi aslında böyle yaşanıyor yani gerçek. Hani programa çıkanlar belki yalan dolandır da. <laughs> Bak 30 numara şu sandalye 5 dolardan açıyor mesela 5 dolar alıyorsun. <gülüyor> Gibi. <gülüyor> ne oldu lan? <laughs>